Olumlamaların gücü. Sen değiş ki dünya değişsin. Olumlamalar mantra gibi sürekli tekrar ettiğimiz, pozitif şekilde oluşturulmuş ve hayatımızı güçlendiren ifadelerdir. Ama aslında çok daha fazlasını gerçekleştirirler. Olumlamalar, isteklerimiz için en uygun rezonans alanını oluşturmak ve beynimizi hedeflediğimiz yönde yeniden programlamak için en hızlı yoldur. Bu sayede her zaman ve her yerde istediğimiz etkiyi gerçekleştirebiliriz. Olumlamalar inançlarımızı en hızlı şekilde değiştirmemizi sağlar. Hiç durmadan düşünülüp ifade edilen olumlamalar bilinçaltımıza derinlemesine işler ve tüm inançlarımızı ve artık bildiğimiz gibi beynimizin tüm işleyişini değiştirirler. Olumlamaların derin anlamı burada yatar. Algımız eski programları silmeye ve yeni bağlantılar kurmaya başlar. Böylece şimdiye kadar hayatımızı sabote etmiş olan negatif prensiplerimizi ve kalıplarımızı olumlu inançlarla değiştirir. Bunu yaparken olumlamalarımıza yürekten inanmamız çok önemlidir. Olumlamaları iliklerimize kadar hissetmemiz gerekir. Çünkü hayatımıza gerçekten hissettiğimiz ve inandığımız şeyleri getiririz. Olumlamaların işleyişi. Her olumlu ifade bilinçaltı tarafından alınan bir emir gibidir. Olumlu ifadeler geçmiş inançlarımızı değiştirir. Yeni inançlar kalp ve D N A'dan alınır ve aynı şekilde yayılır. Bu dünyadaki diğer herkesle inançlarımız aracılığıyla iletişim kurarız. Bu da hiçbir sınır söz konusu olmadan hiperuzay denilen özel bir alanda gerçekleşir. Rezonans kanununa göre yeni inançlarınızla uyumlu olan her şey hayatınıza çekilir. İsteklerimizi ifade eden olumlamalar sadece bilincimizi bir hedefe odaklanmamızı sağlamaz, aynı zamanda tüm varlığımızı harekete geçirir. İnançlarımızı isteklerimiz doğrultusunda değiştiririz ve istediği, isteğimizi de dünyaya yönlendirilmiş bir enerji şeklinde göndeririz. İnanç dağları yerinden oynatır sözü bu sayede yepyeni bir boyut kazanır. Hangi olumlamalar daha iyidir? Bunu genelleştiremeyiz. Herkes için kendi istek ifadesi etkilidir. Çünkü hepimiz farklı istekleri, arzuları ve hedefleri olduğu için doğal olarak her olumlamanın da kendi engeli vardır. Kendimize kişisel olarak en iyi gelen ve içinizde en az direnç yaratan olumlamaları bulun. Her olumlama size sıcak, hoş ve kesin bir his vermeli. Eğer kaygılarınızın arttığını hissediyorsanız ya da kendinize güvenmiyorsanız, istek ifadenizi hiçbir dirençle karşılaştırmadan düşünüp söyleyebileceğiniz ana kadar değiştirin.
Olumlamalar size kolay gelmeli ve sizi güçlü hissettirmelidir. Eğer tam tersine bir olumlamanın sizi yorduğunu ve enerjinizden çaldığını hissederseniz zihinsel olarak bir adım geriye gidin. Örneğin eğer olumlamanız zengin olmam gerekiyor şeklinde ise kalıcı şüphelerin isteğinizi baltaladığını ve içten içe paranın sizi bulacağına ikna olmadığınızı hissedersiniz. Bu yüzden de ifadenizi değiştirmeniz gerekir. Belki de bu ifadeyle kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Zengin olmak iyi hissettirir veya ben parayı seviyorum. İki ya da üç olumlamayı denediğinizde içinizde hangi engel, engellerin ve olumsuz düşüncelerin yattığını hızla keşfedeceksiniz. En iyisi size en uygun olan ve sizi güçlü kılan olumlamaları aramaktır. En önemlisi de olumlamalarınızın gerçekleştiğini hissetmeniz ve mutluluk duymanızdır. Örneğin ben sevilmeyi hak ediyorum ifadesi birçok kişi için oldukça zordur. Önceki hayatlarında çok uzun süre bunun tam tersine inanmış ve diğerlerinden de bu imgeyi almış olabilirler. Kendinizi olumlamalarla aşırı derece yormadan, yani rezonanstan uzaklaşıp şüpheden dolayı tam tersi bir titreşim yaratmadan bahsettiğimiz ifadeye yavaş yavaş yaklaşabiliriz. Kendimi seviyorum ya da kendimi gittikçe daha çok seviyorum, daha güçlü hissettiren ve içimizde hiçbir direnç yaratmayan bir ifade oluşturabilir. Olumlamaları nasıl kullanabilirsiniz? Kendiniz için en iyi olumlamaları bulduğunuz andan itibaren onları sessizce düşünerek ya da yüksek sesle tekrarlayabilirsiniz. An be an içinizde yarattıkları güveni hissedin. Bu istek ifadelerini mantra gibi kullanabilirsiniz ya da isteğinize yeterince güç aktardığınıza inanıyorsanız tek bir sefer içinizden geçirebilirsiniz. Ayrıca düşüncelerinizin şüphe tarafından baskılandığını yeniden hissederseniz, kendi isteklerinizin kişisel versiyonuna dönün ve bu ifadeden yayılan gücü ve huzuru hissedene kadar ifadeleri tekrarlayın. Bu şekilde ifadenizle rezonans haline gelir ve şüpheyi silmiş olursunuz. Olumlamalara daha fazla güç aktarın. Öte yandan yayacağınız niyeti ifadelere açık bir şekilde yüklediğinizde yayılan enerjiyi aşırı derece güçlendirmiş oluruz. Bu yüzden ne zaman olumlamada bulunacak olsak enerji yaydığımızı düşünmeliyiz. Bu şekilde verici hale geliriz. Zaten aslında enerji yayan vericileriz. Enerjiyi kalbimizle, D N A'mızla ve beynimizle tıpkı bir radyo gibi yayarız ve enerjimizi almaya hazır olan her insan bu enerjiyi yakalar. Enerji ne kadar netse başkaları tarafından o kadar kolay alınır. İstek ifadeniz size ne kadar uyumlu olursa kendinizi o kadar kolay şekilde bu enerjiyle tanımlayabilir ve daha yoğun bir enerji yayabilirsiniz.
Ne kadar hedef odaklı düşünürseniz, hayattaki tüm isteklerinizi o kadar emin bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. İsteklerinizi görselleştirin. Bir hayalde öngörülmedikçe hiçbir şey gerçekleşmez. Olumlamalar isteklerimizle sürekli rezonans halinde kalabilmemiz için çok güçlü bir yoldur. Ama tabii doğru enerjiyi düşünce gücüyle yaymanın başka yolları da bulunur. Önemli olan istekle özdeşleşebilmek ve onunla meşgul olmak, yani oluşturduğumuz rezonans alanında kalabilmektir. Bir yandan istekte bulunmak benzer enerji alanlarını arayan kozmik bir arama motoru gibidir ve benzer benzeri çektiği için hayatımıza isteklerimizin gerçekleşmesini çekeriz. Ama öte yandan isteğimiz üzerinde çalışırken kendi kendimizi de değiştiririz ve isteğimizi elde edebilmek için daha uygun hale geliriz. Ne kadar uzun süre ve yoğunlaşarak isteğimiz üzerinde çalışırsak dışarıya ve bilinçaltımıza yaydığımız enerji de o kadar kalıcı ve yoğun hale gelir. Bu bir iş gibi görülebilir ama aslında hiçbir enerji harcamamız gerekmez. Rezonans alanına girmek oyun gibi gerçekleşebilir. Daha doğrusu isteğimiz konusunda tamamen sakin halde olmamız her şeyi kolaylaştırır. Bu sakinliğe ne kadar kolay ulaşabilirsek o kadar iyidir. Birçok ihtimal bu hedefe ulaşmamızı sağlar. Örneğin kendimize tamamen kişisel resim kolajına benzer bir istek imgesi oluşturabiliriz. Bu benim en tercih ettiğim yöntemdir. En azından bu yöntem benim rezonans halinde kalmama yardımcı oluyor. Gazete ve dergilerden hayatınıza girmesini istediğiniz her şeyi kesin. İsteğinizle ilgili her fotoğraf, her resim uygun olacaktır. Hayatınızda olmasını istediğiniz şeyler konusunda kendinizi kısıtlamayın. Bu bir bilgisayar, bisiklet, ev, kıyafet ya da araba olabilir. Belki birden çok şey istiyorsunuzdur. Bir apartmanın dairesi, paten, deri bir çanta, tekne, tatile çıkmak, hayallerinizdeki sevgili ya da para olabilir. Hayatta görmek istediğiniz her şey bu imgeye uyar. Her telden çalarak gerçek bir kolaj oluşturursunuz. Bunu kendiniz çizebilir ya da yazabilirsiniz. Hangi formatta olacağını seçmek size kalmış. Önemli olan bu imgenin ya da daha ziyade isteklerinizin sürekli yanınızda, gözünüzün önünde olması ve bu konuda çalışmanızdır. İsteklerinizi gördüğünüz her defa bilinçaltınız beklenen zevkin tadını çıkaracaktır. İsteklerinizle özdeşleşeceksiniz. Hedeflerinize gittikçe daha çok yaklaşacaksınız. Artık ulaşılmaz değiller. Aniden bu istekler gerçekleşecek. Siz bunun kendinizden geldiğini düşüneceksiniz. Çünkü o kadar uzun süre sizin parçanız oldular ki onları fiziksel olarak gerçekten hayatınıza davet etmeniz son derece normal.
Her gün bu imgeyi görebilmek için onu evinizde bir yere asın. Belki yeni ayrıntılar ekleyecek ya da bu imgeyi daha elle tutulur hale getirmek için bir şeyler çizeceksiniz. Zihniniz ve hayal gücünüz ne kadar bu imgeye odaklanırsa onunla o kadar çok ilgileneceksiniz ve o da o kadar hızlı şekilde hayatınıza çekilecek. Hedeflediğiniz enerjiye ne kadar bağlanırsanız o kadar güçlü bir enerji yayacaksınız. Bu imgeye yeniden bağlanın. Bu sizin muhteşem geleceğiniz. Mutluluk size ait. Doğal olarak istek imgesinin birçok farklı biçimi bulunur. Örneğin kendinizi ortada resmedebilir ve etrafınıza tamamen olumlu nitelikler yazabilirsiniz. Balonlar çizmek de eğlenceli olabilir. Ortaya tüm hedeflerinizi, hayallerinizi yazın. Öngörülebilen ve gizli kalmış yeteneklerinizi de not edebilirsiniz. Şu anda yapabileceğimiz şeyleri ve etrafa yaydığımız bir sürü olumlu niteliği görmek çoğu zaman oldukça etkileyicidir. Belki de çok iyi bir organizatörsünüzdür ya da ilişki kurmakta çok iyisiniz. Belki de kendi ayaklarınızın üstünde durmak ya da profesyonel hayata girmek istiyorsunuz. Bunların tamamını, yani sizi ilgilendiren ve gerçekleştirmek istediğiniz her şeyi kolaja yazın veya çizin. İstek enerjisi kendi kişisel rezonans alanınızın yeniden programlanmasıdır. Rezonans alanında kendi isteklerime eğlenerek ulaşabilmek için her zaman kullandığım yöntemin bu olduğundan bahsetmiştim. Geçenlerde Michelle de benim isteklerim için balondan oluşan bir kolaj hazırladı. Buna aynı zamanda zihin haritalaması da diyoruz. Benim ismimi ortaya yazdı ve etrafına tüm isteklerimi ve hedeflerimi sıraladı. Bu imgeyi çalışma masamın yanına mantar panoma iğneledim. Bu imgeyi çalışırken, kitap okurken, düşünürken ya da telefonla konuşurken her gün görüyordum. Bazen tamamen bilinçsizce gözüme çarpıyordu, bazen de onu dikkatlice inceliyordum. İki sene boyunca bütün isteklerim, başta en imkansız görünenler bile gerçekleşti. Her gün neredeyse tamamen bilinçsizce hedeflerimle etkileşim halindeydim ve böylece içimde bir şeyler yerli yerine oturuyordu. O zamanlar birçok proje beni korkutuyordu. Ayak uydurabileceğimden emin değildim. Şu anda benim için çok kolay hale geldiler. Çoğu şey kolayca gerçekleşti. Ne kadar az güç ortaya koyarsak o kadar erken gevşeriz. Ne kadar sakin olursak o kadar çabuk pozitif bir rezonans yakalayabiliriz. Kendi kişisel istek kolajınızı oluşturun ve gerçekleşenleri gözlemlemeye başlayın.
Sadece rahatlayarak istediğimiz rezonansa ulaşabiliriz. Ancak bu şekilde dahice ve muhteşem çözümler size ulaşır. Rezonans alanınızın inşasını hızlandırın. Önce ne yapmanız gerekiyorsa onu yapın, sonra mümkün olanı gerçekleştirin, en sonunda imkansızı başarın. Kendi kendimize şunu hatırlatalım. İstekte bulunurken inanç olmazsa olmazdır. Bir şeye ikna olduğumuzda kalbimiz enerjiyi beynimize kıyasla beş bin kat daha güçlü şekilde yayar ve büyük bir bağlılıkla en uygun rezonans alanını oluşturur. D N A'mız da kalbimizin en derininde inandığımız şeyler aracılığıyla diğerleriyle iletişim kurar. Ama o ya da bu şekilde isteğimizin gerçekleşeceğine ikna olmazsak ne olur? Çoğu zaman çok yoğun ve ayrıntılı şekilde istekte bulunduğumuza inanırız ama sınırlarımız ve isteklerimizin gerçekleşmemesi hakkında da imgeler ve düşünceler oluşturduğumuzu fark etmeyiz. Ama bu imgeler de aynı şekilde yaratıcı sürecin parçasıdır. Kendi sınırlarımızı yaratır ve gösteririz. Hayatımıza bu sevmediğimiz şeyleri çekeriz. Yoksunluk üzerine bir rezonans alanı inşa eder ve bu şeyleri hayatımıza çekeriz. O zaman bu şüpheler şöyle soruda saklanır. Sonuçta bu ne zaman gerçekleşecek? Ya da hala istediğim yere ulaşa-, ulaşamadım, bir hata mı yaptım acaba? İçinizde şüpheye ve sabırsızlığa dair hisler barındırdıkça, isteğinizin gerçekleşmemesi üzerinde çalışırsanız ve bu düşünceye daha fazla enerji göndermiş olursunuz. Bu şekilde isteğinizi sınırlarsınız. Bu isteği oluşturduğunuz anda ortadan kaldırmış olursunuz. Eğer eksiklik hissi üzerine yoğunlaşırsak, eksikliğe dair bir rezonans alanı oluşturmuş oluruz. Bolluk hissi üzerine yoğunlaşırsak da bollukla ilgili bir rezonans alanı oluşturmuş oluruz. Bazen isteğimizin gerçekleşeceğine yüzde yüz inanmakta zorluk çekeriz. Ama bizi hızla kendi inancımıza döndürecek muhteşem bir yöntem vardır. Tanıdık bir şeyle başlarız. Şu anki isteğinizi bir kağıda yazın. Sonra bu isteğinizi yapmayı öğrendiğimiz gibi hayal ettiğiniz şekilde gözünüzün önüne getirin. Bu istek gerçekleştiğinde nasıl hissedeceksiniz? Kendinizi şu şekilde hayal edin. Bu hayalleri gerçekleştirmek zor mu, kolay mı? Belki de dirençle karşılaşıyorsunuz ve içinizde hala şüphe duyuyor ve sabırsız olduğunuzu görüyorsunuz. Çünkü istediğiniz şeyi henüz elde edemediniz. Bu aşamayı atlamak için hayalinize fiziksel bir deneyim eklemenin faydası dokunur ki bu, benim de konferanslarımda gerçekleştirdiğim inanç oyunuyla başarılabilir. Bunu genelde dört kişilik gruplarla çalışırız. İsteğimizi yazıp bunu hayal ettiğimizde diğerlerine bunu zaten gerçekleştirmiş gibi anlatırız.
Kendimiz için istediğimiz şeylerle iletişim kurmayız. Yani şöyle demeyiz: kendim için harika bir ilişki hayal ediyorum, onun yerine harika bir ilişkim var deriz. Diğerlerine ilişkimizin zaten ne kadar muhteşem olduğunu anlatırız. Bunu diğerlerine anlatarak çok daha dayanıklı bir enerji ortaya koymuş oluruz. Sadece diğerlerini mevcut durumumuzla ilgili ikna etmekle kalmayız, aynı zamanda kendimizi de ikna etmiş oluruz. Tamamen zihinsel bir deneyim, fiziksel bir deneyime dönüşür.